Rüya, yangın tatbikatı için hazır mısın?
Hı hı.
Başlayalım mı?
Hı hı.
Hadi hadi. Şimdi önce e, Kidzania'da hatırlıyorsan Kidzania'da öncelikle şey yapmıştık. Bir yangın okulda da mı?
Okulda da.
Okuldaki deprem değil miydi?
Evet, okulda da.
Kidzania'da yangında böyle yangın itfaiyeci falan olmuştuk. Orada yangında neler yapmamız gerektiğini falan konuşmuştuk hatırlıyorsan eğer. Ee, şimdi burada uygulamalı yapacağız. Diyelim ki Allah korusun evimizde yangın var. Öncelikle ne yapıyoruz Rüya, biliyor musun?
Biliyorum.
Ne yapıyoruz?
Ee, <laughs>
O depremde buraya saklanıyoruz diyeceksen. O depremde yangında saklanmıyoruz. Yangında kaçış. Tamam mı?
Hayır, öyle değil. Ne yapacağım ben biliyorum. Eğer yangın varsa yavaş hareket etmeliyim. Eğer koşarsam daha kötü yanarım. Düşersem ve yangın üstüme gelirse daha kötü yanarım.
Aynen öyle. Önce yapman gereken şey ne biliyor musun anneciğim?
Yavaş yavaş şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim.
Yangında öncelikle yapman gereken e, yanıcı maddeleri komple kapatmak. Yani doğalgazı.
Hmm, doğalgazı, soba, sonra tele, telefon,
Sobamız varsa eğer doğal elektrikli aletleri şarj, aynen öyle, şartellerini kapatmalıyız.
telefon.
Doğalgaz ve elektrik. O zaman tatbikata hazır mıyız? Başlayalım mı?
Evet.
Apart bir, iki, üç, yangın başlasın.
Şimdi
Rüya, Rüya dur. Dur gel şimdi. Tamam. Gel anneciğim. Önce elektrik şartellerini indiriyoruz birlikte. Nerede? Evet, burada.
ben telefonları kapatıyorum.
Tamam. Şimdi elektrik şartellerini indirdiğimize göre sırada ne var? Doğalgaz. Çıkalım dışarı. Gel. Doğalgazın vanası burada anneciğim, tamam mı? Birçok evde doğalgaz artık ve doğalgazın vanaları dışarıda. Onu da burada bu şekilde, hop, bu tarafı mıymış? Evet, bunu da başardık. Şimdi Rüya, o su su suya ihtiyacımız yok. Daha doğrusu suya ihtiyacımız var aslında. Rüya nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Ben biliyorum. Yukarıya da aşağı ineceğim. Oraya yangın tüpünü alacağım.
Aynen.
Gel.
Hadi bakalım.
Yukarıda yangın tüpü.
Yukarıdaki yangın tüpünü alalım. Koş şimdi.
Donma yapacağım. Giydim.
Çok yakışmış gerçekten. Gel bakalım şimdi. Evet.
Çok zor.
Burada ne var biliyor musun? Öncelikle şurayı bir açayım.
Evet.
Burada bir hortum var, tamam mı? Bu hortumla içinde su oluyor. Bunu alıyoruz ve yangının olduğu yere doğru fış sıkıyoruz. Bir de yangın e, tüpümüz var. Bunun nasıl çıktığını bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Çıkartayım mı? Ha gördüm, şurada bir şey var. Çıkarayım mı? Tamam, bekle. Rüya sen bu sefer rüzgarına kızım kendi ayakkabılarını giysin, herkesin ayakkabılarını denedin ya. Evet Rüya, yangın tüpünü aldım, biraz ağır mıymış? Dur koy. Heh. Şimdi bununla, tamam mı? Ay, tüp devrildi. Bakıyoruz basıncı falan normal. Bak yeşil olması gerektiği yerde. Şimdi Rüyacığım bunu ne yapıyorsun biliyor musun? Dur bir dakika bir çözeyim, kıpırdatma.
Bunu da böyle tutuyorsun, tamam mı? Tut burayı. Ondan sonra sonra Rüya buraya bastırıyorsun ama burada böyle sakın ortalığa yapma, evi çok batıran bir şey. Ne yapıyoruz? Yangının etrafına ve üstüne sıkıyoruz bunu, tamam mı? Vaa, sakın bana sıkma, her yerimiz batar. Arkadaşlar yangın tatbikatımız burada sona ermektedir.
Ben kendimi seviyorum.
E, yapmamız gereken şeyleri konuştuk. E, Rüya, şu anda gerçekten bir yangın çıksa bu söylediklerimin hepsini yapabilir misin? Yapmaman gereken ama senin en önemli şeyi söylüyorum. Başkalarının ayakkabılarını giyme. <laughs> Kendi ayakkabılarını giy lütfen. Bu ama tehlikelere daveti yani. Yangın olmaz, merdivenlerden düşme olur. Lütfen. Başkalarının ayakkabılarını giymiyoruz anneciğim.
Arkadaşlar bir de bir tane daha var. Onu yapmazsanız bitti.
Ne?
Şimdi diyelim ben bir sıradan şeyim. Sonra doğalgazı açık unutmuş.
Allah korusun.
Ya da bir şeyi açık unutmuşum. Ocağım ocağı yak. Ocağı açık unutmuşum, yakmış. Sonra ben direkt e, aşağı in, e, oradan onu alacağım, söndüreceğim ve bir daha çık, çıkmayacağını bil, bilene kadar dışarıda bekleyeceğim.
Aynen öyle. Yangın tekrarlamayacağından emin olana kadar dışarıda beklemeliyiz.
Şurada bir tane hemen göstereyim. Nerede? Şurada bir yere baktım.
Nerede? Geldim.
Gel gel gel.
Rüzgar da uyuyor. Bizim burada yangın çıkışımız var.
İşte burada.
Buradan da şimdi kilitli anneciğim orası.
Şöyle bak.
Yangın anında bu kilitlerimizi açıp çıkabiliriz. Tatbikat ile ilgili videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye bye.